Doğum günü için balon şişiriyoruz. Ama onu ucuna takması biraz zahmetli. Bence babanın takması gerekiyor. Ver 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 Havin'i biraz döveyim bu balonla. <laughs> Bunlardan da şekil yapılabiliyor mu acaba? Köpek falan yapıyorlar, hayvan yapıyorlar. Bakalım baban şekil yapabilecek mi kızım? Aa, o neydi, bir şey uçtu sanki. Aa, çok güzel oldu. Bakayım.
İşte şöyle yapmışlar.
Bakabilir miyim? Aa, çok güzel oldu. Ben de o dümdüz sosis balonlar ne işe yarayacak diyordum. Bu şekilde süsler yapabiliyoruz onlardan. Bayıldım, çok güzel. <laughs> Hadi bakalım bir tane mor da şişirelim.
Neye benziyor?
Neye benziyor? Neye benziyor? Ben de bir şeye benzetiyorum ama çıkaramadım.
Çok şey.
Bu mor sosis balonla yeşil sosis balonu aynı çeşit yaptı. Bir tanesini... Aa, sen de mi başardın?
Hı hı.
Aferin aferin, kaptın bu işi. Bak babam morla yeşili aynı çeşit yaptı Havin.
Küçük oldu kızım. Ver bana ver. Ver ağzını.
Oo, yeterince büyümedi. Havin biraz daha şişmemiz gerekiyor. Biraz gösterişli olsun. Şu şeffaf olanlar nasıl acaba? Şunları da merak ediyorum. Bunlar nasıl duracak acaba? Şişirince bir tane denesene bunlardan şişirmeyi.
Deneyeceğim. Bir şey koyacak bir şey varsa önceden koymak lazım.
Aferin kız. Usta olmuşsun sen bu işte. Ne kadar hızlı şişiriyorsun. <laughs> Aferin aferin. Ver bakalım babam bağlasın şimdi o balonu. Aferin sen şişir, babam bağlasın. Böylece iş bölümü yapmış olursunuz. Bayağı ilerledik.
Armut oldu.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane falan balon da şişirdik. Birkaç tane daha sosis şişirdik ama daha bitmedi. Doğum günü hazırlıklarımız.
Armut balon çıktı.
Evet, o ne kadar armuta benziyor. Küçük müydü o balon diğerlerinden? O yüzden mi öyle çıktı? Evet evet, sanki daha küçükmüş.
Bu da öyle çıkacak.
Küçükleri şişirmek bence daha zahmetli.
Ne yüzünü çektim.
Ay patladı. <laughs> Eyvah eyvah, kulaklarım gitti. Çok gerdiniz, o kadar şişirmemelisiniz. Bomba patladı zannettim, şu an kulağım acıyor. Evet arkadaşlar, bütün balonları şişirdik. Şimdi bunları bir araya getirip konsept yapmamız gerekiyor. Bayağı yorulduk şişirirken, kol kası yaptık diyebilirim. Evet arkadaşlar, doğum günü konseptimiz hazır, son hali bu. Üçü buraya yapıştırdık. Balonlarımızın yarısı patladı. Elimizde sadece bunlar kaldı. Normalde böyle görünmeyecekti ama biz kafamıza göre hepsini bir araya getirdik. Beğendiniz mi? Nasıl olmuş sizce?